Merhaba astronot Erdem. Uzay gemin de çok güzelmiş. Nereye iniş yaptın bakalım?
Şu an gezegenlerin içine.
Hmm, burada ne kadar çok gezegen var. Ay, bu da ne böyle? Çok kocaman bu.
Bu Jüpiter.
Jüpiter çok büyükmüş.
Ama hızlı dönecek galiba.
Hızlı mı dönüyormuş Jüpiter?
Evet.
Aa, bu da ne böyle? Çok güzel.
Bu dünya.
Aa, gerçekten mi? Biz orada yaşıyoruz. E, astronot Erdem de oradan mı gelmiş?
Evet.
Ha, peki bu da ne böyle? Güneşe çok yakın bu. Yanmasın sakın.
Yanmaz o. O Merkür.
Merkür. Demek güneşe en yakın gezegen olan Merkür. Peki bu da ne böyle sarı sarı?
Venüs.
Gerçekten mi? Çok güzelmiş ya. Peki burada minnoş elma gibi bir gezegen var.
O Mars.
Ne? Aa, kızıl gezegen dedikleri Mars mı? İnanılmaz. Ve burada ben bir şey görüyorum. Halkaları olan bir gezegen.
Bu o
Bu sattım sattım.
Satürn.
<laughs> Evet.
Satürn.
Satürn'ümüz. Peki burada?
Uranüs.
Evet. Peki derinlerde, uzaklarda bir gezegen daha var. Uranüs'ün yanında. Bu ne acaba?
Bu bir.
Hı.
Bu ne?
Neptün müydü o?
Neptün.
Ve artık gezegen sayılmayan.
Ura Plüton.
Evet. Plüton'umuz. Peki bu da ne böyle? Bir uydu olmalı.
Bu bir uzaya çıkılan ve lan ve
Hı.
uzaya yollayan bir uçan. Buradan kalkıcı Ü diye diyorsun ve kalkıyor.
Ü diye diyorsun.
Ve bu uzay mekiği kalkıyor.
Hmm, yakıtı bitmiş sanırım. Bu uzay gemisi neden buraya düşmüş? Hı?
Neden?
Neden düşmüş?
Çünkü oraya iniş yapmak zorunda kaldım. Buraya durmaz ki.
Hmm.
Burada ancak durur.
Ama Erdem, astronot Erdem, güneşin tam altında duruyorsun. Eritir o senin uzay gemini.
Kaç çabuk oradan, kaç, kaç.
Ama eritmez, o sapasağlam.
Diyorsun.
Evet. Onu sapasağlam yaptım.
Hmm.
Silikonla yaptım. Şimdi böyle kapaklarını sıkı sıkı bantladım.
Hmm.
Hiçbir şey eritemez onu.
Oo, öyle mi? Çok yorulmuşsun astronot Erdem. Biraz dinlenmen gerekir. Peki senin yanında bir arkadaşın daha var.
O da düğme.
Düğmenin ne işi var burada?
Düğme uzaya gelmek istedi benimle.
Aa, ne kadar iyi.
İzin verdin gelmesine.
Peki yanına başka neler aldın astronot Erdem? Bize söyler misin?
Düğmeye mama, sandviç aldım kendime.
Evet, başka?
Başka? Uzaya oyuncaklarımı aldım, ayı, araba, her şeyi aldım.
Evet. Hmm. Peki sonra neler yaşadın? Gezegenlerin orada, galakside.
Galakside,
Hı hı.
Jüpiter'de çok şey yaşadım.
Hı. Neler başına geldi? Anlat bize bakalım.
Hiçbir şey başıma gelmedi.
Ama çok şey yaşamışsın.
Onlar, onlar Jüpiter hala duruyor. Hiç dönmedi.
Dönmedi mi?
Dönüyor dönüyordu ama ben ama beni hiç yaklaştım birazcık.
Çok hızlı dönüyordu. Hı.
Oraya iniş yaptım ve oradan biraz dinlendim ve güç topladım.
Evet. Evet, Jüpiter o kadar hızlı dönüyor ki etrafında fırtınalar oluyor, biliyor musun?
Ama fırtına beni vuş diye uçurmadı beni.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu halkalar aslında bir gaz bulutu, biliyor musun?
Biliyorum.
Evet.
Bunlar, bu dünya.
Evet.
Bu da, bu da güneş, en büyük güneşi.
En büyük güneş bizim dünyamızı ısıtıyor, değil mi?
Evet.
Güneş olmasa ısınamazdık.
Ama burada bir tane akıllı oradan bir gezegen de var. Uranüs.
Evet, Uranüs'ün de minnoş halkaları var. Plüton çok küçük bir gezegen. Aslında eskiden gezegenmişti, şimdi artık gezegenden sayılmıyormuş o. Ya.
Evet.
Evet. O zaman astronot Erdem'in maceraları devam edecek. Bakalım neler yaşayacak bu gezegende, galaksilerde.
Bye.
Bye bye.